Hello and welcome to this special interactive edition of the Global Conversation.
Merhaba, bu özel interaktif programımız Küresel Tartışmalara hoş geldiniz.
In the studio today, we have one of Europe's most powerful women charged with some of the continent's most vital dossiers and who's not afraid of courting a bit of controversy.
Stüdyomuzda Avrupa'nın en güçlü kadınlarından biri var. Kendisi çok önemli dosyalardan sorumlu. Avrupa Komisyonu Başkan Yardımcısı ve Adalet Komisyonu sorumlu üyesi Viviane Reding.
Viviane Reding is Vice President of the European Commission and Commissioner for Justice, Fundamental Rights and Citizenship. And this encounter has sparked quite a lot of social media activity, and our Mark Davis, our digital editor, is monitoring that.
Programımız içerisinde sosyal medyadan gelen sorular da olacak. Bizim teknik editörümüz Mark Davis bize bu soruları yöneltecek.
Mark, what are you up to?
Hiya, thanks, Isabelle. So for the last two weeks or so, people have been sending us their questions via social networks so that we can put those questions directly to Vice President Reding tonight.
İki haftadır sosyal medya üzerinden birçok soru aldık. Bu soruları Sayın Başkan Yardımcısına yönelteceğiz.
And people can still send those questions.
Tabii bu arada bize soru gönderebilirsiniz.
The hashtag to use is Ask Reding.
Ben de bu soruları hem şu anki televizyon programı sırasında hem de daha sonra internet üzerinden ulaştırmak için elimden geleni yapacağım.
So if you have a question for Viviane Reding, send it to us, and I will do my very best to ask it either in the T V interview now or in the online session immediately afterwards, when uh, we'll be joined by citizens who'll be putting their questions straight to the Commission Vice President.
Görüyorsunuz, sorularınızı buradan takip edebilirsiniz.
Mark, thank you. And Vice President, many thanks for joining us on the Global Conversation.
Sayın Başkan Yardımcısı, programımıza katıldığınız için teşekkür ederiz.
My pleasure to be here.
So you've been in the headlines for a whole host of reasons recently, not least the U S spy scandal, where you were quite vocal and publicly thanked Edward Snowden.
Siz son zamanlarda Amerika'daki casusluk skandalını da takip ettiniz ve hatta muhbir Edward Snowden'a teşekkür ettiniz. Tabii bu teşekkürün Avrupa Birliği-Amerika ilişkilerine hiçbir faydası yok.
Now, that's not really gonna help E U U S relations.
Geriye dönüp baktığınızda bu tavrınızdan pişman oldunuz mu?
In retrospect, do you regret that?
I regret what that the Americans were spying on us.
Yani pişman mı olmalıydım?
I regret that very much. I do.
Ben Amerikalıların casusluk yapmasından dolayı çok üzgünüm.
So do you wish, then, if we take this a little bit further, do you regret that no European country went further and offered him asylum?
Peki bu konuyu biraz daha öteye taşırsak hiçbir Avrupa ülkesinin Snowden'a sığınma hakkı sunmamasından dolayı üzgün müsünüz?
Well, that is up to the member states uh, to offer asylum or not.
Bu üye ülkelerin karar vereceği bir şey.
But it is up to Europe to speak with one voice and to say very clearly to our American counterparts that if they want to engage in business with us, that if they want to have a partnership, uh, then uh, they need also to build on the trust.
Avrupa'nın yüksek sesle ve net bir şekilde Amerikalı ortaklarına şunu söylemesi gerekir. Eğer bizimle iş yapmak istiyorsanız, eğer ortaklık arıyorsanız ilk önce güven inşa etmeniz lazım.
But the trust has vanished because of this spying affair.
Güven bu casusluk skandalının ardından yok oldu.
And I do not believe that neither our companies uh, really appreciate that they are spied on commercially, nor do our citizens that they are spied on in their daily life.
Ben ne Avrupalı şirketlerin ticari anlamda ne de vatandaşların günlük hayatlarında bu casusluk olayına maruz kalmalarını hoş gördüklerini sanmıyorum.
So we need to find the arrangements with the Americans in order to bring back the trust between the United States and Europe, and the trust also in the Internet world.
Yani bizim Amerikalılarla eski güven ortamını yakalayabilmemiz için bir çözüm bulmamız, bir çare üretmemiz lazım. Bu internet için de geçerli tabii.
So, and, and if we look at this issue of trust, you said that you were concerned that this spy scandal could derail a trade deal between the E U and the U S.
Peki eğer bu güven konusunda kalırsak, siz casusluk skandalının Avrupa Birliği ile Amerika arasındaki ticaret anlaşmasını tehlikeye atabilir dediniz. Bu iki farklı düşünce sizce de ekonomik krizle sallandığımız şu sıralarda tehlikeli bir oyun değil mi?
This is kind of mixing two different things in some respects. Is that not a dangerous game to play when we're just teetering out of an economic crisis?
I said it will be dangerous because uh, if you want to make an, uh, an commercial agreement, uh, you need to have two trusted partners who uh, negotiate.
Sanırım bu tehlikeli olacak. Çünkü eğer ticari bir anlaşma yapmak istiyorsanız ilk önce görüşme yapabileceğiniz iki güvenilir partnere ihtiyacınız var.
And trust has been damaged. So let's not this question of spying, this question of um, destroying the trust in the internet, derail the negotiations on commerce, because they are in the interest of Europe and in the interest of the United States.
Fakat güven yok oldu. Bu soruyu casusluk konusunda ele almamak gerekir. Bu soru internet ortamındaki güvenin yıkılması ile ticaret anlaşmalarının raydan çıkması olarak ele alalım. Çünkü bu anlaşmalar her iki tarafın yararına.
If we look at this question of trust, you've actually also said that, you know, in response to this, the Europe needs an intelligence agency to be on the same platform as the U S.
Güven sorununda kalalım. Siz Avrupa İstihbarat Ajansı'nın Amerika ile aynı platformda yer alması gerektiğini söylediniz. Tabii bu sırada dostlar birbirlerine karşı casusluk yapmamalı da dediniz.
But you also said friends shouldn't spy on friends. That, that's kind of contradictory, isn't it?
Bu biraz çelişkili değil mi?
Now, I do believe that Europe needs to speak with one voice.
Ben Avrupa'nın tek bir ağızdan konuşması gerektiğine inanıyorum.
If uh, we are fragmented, if one says one thing and the other says another thing, then we are going to lose any uh, credibility on the world scheme.
Eğer parçalanırsak biri bir, başkası başka bir şey söylerse o zaman dünya çapında kredimizi kaybederiz.
And I am so proud about the European Parliament, because they went uh, to Washington and all political parties said the same thing, that the trust has been vanishing, that uh, Europeans are very disappointed and very angry.
Ben şundan çok mutluyum ki Avrupa Parlamentosu Washington'a gitti ve bütün siyasi partiler aynı şeyi dile getirdi. Güvenin yok olduğunu söylediler. Avrupalılar büyük hayal kırıklığına uğradı, çok da kızdılar.
And all political parties said it.
Siz de neler olduğunu görüyorsunuz.
I was saying it. And you see what has happened in the United States. The data protection question, the privacy question, which was not on the agenda, has come on the agenda.
Veri güvenliği sorunu gündemde değildi fakat olmalıydı. Hem Temsilciler Meclisi hem de Senato üyeleri bunu, bu sorunu çözümü adına bir şeyler yapılması gerektiği hususunda taahhütte bulunmaları gerekirdi.
And members of uh, the House of Representatives, members of the Senate have pledged that they would come towards the Europeans in order to have, in order to help to solve the problems.
Well, we'll have to see if that actually happens in reality. But in Europe, in terms of data protection, we're not protected.
Tabii bunu pratikte görmek lazım. Avrupa'da veri güvenliği konusunda pek korunmuyoruz.
There's a bill that's been sitting on the table for two years.
Bu konudaki yasa tasarısı iki yıldır masada duruyor.
Our, our data protection rules date from the pre-internet era.
Bizim veri güvenliği kurallarımız çok eski. Biz internet güvenliği açısından neden Avrupa'da yeteri kadar korunmuyoruz?
Why are we not protected better in Europe?
Oh, we are very well protected in Europe.
Biz Avrupa'da internet ortamında çok iyi korunuyoruz.
I think we are the continent which is best protected in the world.
Hatta internet ortamında dünyada en iyi koruma sağlayan bölgeyiz.
And our data protection rules, which are anchored in the treaties, and uh, they date from nineteen ninety-five, so we are protected.
Veri koruma kurallarımız bin dokuz yüz doksan beş yılında yapılan anlaşmayla belirlenmiştir.
But we have to adapt.
But that was the pre-internet era.
Yani gayet iyi korunuyoruz.
That was the...
Bu internetin ilk zamanlarıydı.
That is what I say, we have to adapt this protection to the new internet world.
Ben de bunu biliyorum.
And there again, the European Parliament has voted with an overwhelming Majority in order to get these rules reinforced and adapted to this internet world.
Bu koruma sistemini yeni internet dünyasına uyarlamamız gerek. Avrupa Parlamentosu ezici bir çoğunlukla bu kuralların güçlendirilmesine ve uygulamaya geçirilmesine evet dedi.
I'm counting now on the Greek presidency, which next week will have a special session in Athens on the reinforcement of the data protection rules together with the ministers of the twenty-eight member states.
Yunanistan'ın başkanlık dönemini bekliyorum. Önümüzdeki hafta Atina'da veri güvenliği kurallarının güçlendirilmesi hakkında yirmi sekiz üye ülkeden bakanların katıldığı özel bir oturum düzenlenecek.
I, I actually think Mark is gonna cut in here, I'm hearing.
Sanırım burada Mark söze girecek.
Mark?
Mark?
Yes, well, it's um, it seems like uh, a good moment to ask this question that we've just received on Twitter from Stephanie Hope.
Evet, sanırım şu soruyu sormanın zamanı geldi. Twitter'dan Stephanie Hope adında bir kullanıcı Bayan Reding'e soruyor.
Uh, she asks, Missus Reding, can you confirm the data protection package will be voted by the European Parliament before two thousand fourteen elections?
Sizce veri güvenliği paketi iki bin on dört seçimlerinden önce Avrupa Parlamentosu'nda oylanacak mı?
So that's May.
Well, <laughs> I am uh, not a Europarlamentarian, but I am in uh, constant uh, contact with the Europarliament, with the rapporteur and the co-rapporteurs and with the parliamentarians of all political uh, groups.
Ee, ben bir parlamenter değilim. Ancak parlamentoyla, raportörlerle, yardımcı raportörlerle, tüm siyasi gruplardan parlamenterlerle sürekli kontak halindeyim.
And they have, yes, said that they want to vote before they resume for election campaign in plenary.
Onlar evet seçim kampanyalarına başlamadan önce bunu oylamak istediklerini söylediler. Komite genelinde onlar ezici bir çoğunlukla yeni reformu destekleyici yönde oy kullandılar.
They have voted in committee, overwhelmingly um, backing the new uh, reform, and they will also vote, and that I have heard from the Parliament before um, uh, April this year.
Parlamentodan duyduğum kadarıyla da bu sene Nisan ayı öncesinde oylamayı yapmak istiyorlar.
So we should have a law in place before the European elections, is what you're saying?
Yani sizin dediğinize göre yasa seçimlerden önce yürürlüğe girecek, öyle mi?
A law should be in place after there has been agreement between the European Parliament and the Council of Ministers.
Avrupa Parlamentosu ile Bakanlar Konseyi arasında bir anlaşmaya varıldıktan sonra yasanın yürürlüğe girmesi gerekir.
This agreement cannot definitely be done because the Council of Ministers, the governments are very late.
Bu anlaşma tamamen yapılabilecek durumda değil çünkü Bakanlar Kurulu, hükümetler çok geç kaldılar.
The Parliament was the quick one in order to defend the interest of the European citizens.
Avrupalı vatandaşların hakkını korumak konusunda parlamento çok hızlıydı, hükümetler ise daha yavaştı.
The governments seem to be more slow.
Governments and also some of the big internet giants, you're facing quite a lot of pressure from Google.
Hükümetler ve bazı internet devleri. Google tarafından da büyük baskı altındasınız.
The Google data chief said that your bill, and I quote him here, is much flawed and dead.
Google veri şefi sizin tasarınızın oldukça kusurlu ve ölü doğmaya mahkum olduğunu söyledi. Buna cevabınız ne olacak?
What do you respond to that?
But that I don't understand what they are saying.
Ne dediklerini anlamış değilim.
I just understand what the big companies are doing.
Ben sadece büyük şirketlerin ne yaptığını görüyorum.
They are stealing the private data of citizens without asking their citi-, the citizens if they want to hand out this data.
Onlar vatandaşlara o veriyi paylaşıp paylaşmak istemediklerini sormadan özel verilerini çalıyorlar.
This is against the current European rules.
Bu hali hazırdaki Avrupa kanunlarına aykırıdır.
So what is done in this moment is completely illegal in Europe, and I hope we can stop this.
Yani şu an yapılan Avrupa'da tamamen yasa dışı olarak görülür. Umarım bunu durdurabiliriz.
We're gonna have to move on to another issue now, but it's another issue where you're also facing pressure, and that's the European elections.
Şimdi başka bir konuya geçelim. Bu da sizin çok baskı gördüğünüz bir konu. Avrupa Parlamentosu seçimleri.
Now, you've been touring Europe, engaging in citizens' dialogues, but we're seeing that Euro- Europeans are more and more disaffected, more and more alienated.
Avrupa genelinde gezerek vatandaşları diyaloğa davet ettiniz. Ancak Avrupalıları gittikçe daha hoşnutsuz, daha yabancılaşmış görüyoruz. Neden Avrupalıların güvenini kaybettiniz?
Why have you lost Europeans' trust?
I do not believe that we have lost Europeans' trust, because if I look at our polls, uh, a vast majority of uh, citizens in Europe feel European.
Ben Avrupalıların güvenini kaybettiğimizi düşünmüyorum. Çünkü anketlerimize baktığımızda Avrupa'daki çoğu vatandaşın kendisini Avrupalı hissettiğini görüyorum.
The problem is that they do not know what it means.
Onlar bunun ne anlama geldiğini bilmiyor.
But then if you're gonna, sorry, if you're gonna quote a poll, a Eurobarometer poll just a few months ago showed that sixty percent of Europeans didn't trust Europe.
Sorun bu. Özür dilerim, eğer anketlere atıfta bulunacaksanız sadece birkaç önce bir Eurobarometre anketinde vatandaşların yüzde altmışının Avrupa'ya güvenmediği ortaya çıktı.
Another, which was a Gallup poll, showed that only four countries gave Europe an approval rating, four E U member states gave Europe, uh, E U leaders an approval rating above fifty percent.
Başka bir Gallup anketinde ise sadece dört Avrupa ülkesinden Avrupa Birliği liderlerine yüzde ellinin üzerinde güven oyu çıktı.
So
Well, uh, well, <laughs> uh, I am not very happy to say this, but the approval rate for the European Commission goes higher than the approval rate for national uh, governments and for uh, national uh, political parties.
Bunu söylemekten çok keyif almıyorum ancak Avrupa Komisyonu'na duyulan güven, ulusal hükümetlere ve ulusal siyasi partilere duyulan güvenden daha fazla. O yüzden en iyisi bunu hiç tartışmayalım.
So let's not uh, start to discuss about this.
Avrupalıların üçte ikisi kendisini Avrupalı hissediyor ancak üçte biri ne anlama geldiğini bilmiyor.
Two-thirds of the Europeans feel Europeans. One-third of the Europeans know knows what that means.
İşte bu yüzden bu belediye toplantılarına başladık.
And that is why we started these town hall meetings.
Şimdiye kadar kırk bir tane yaptık. Bu toplantılarda insanlar sorularını sorabiliyordu.
We have made forty-one so far. And um, uh, town hall meetings where people can ask questions, people of all levels.
Her düzeyden insanlar. Bu toplantılarda insanların sonunda birisi sorularımızı cevaplamaya geldi dediğini gördüm.
And what I see in these town hall meetings that people say, yeah, finally, somebody comes to answer this question.
Ben de bir Avrupa Birliği komisyoneri olarak köy, kasaba, şehir merkezlerine gidip vatandaşların sorularını yanıtlamamız gerektiğini söylüyorum.
Now, do I, as a European Commissioner, need to go downtown to the villages, to the cities, in order to answer questions of the citizens? I do believe that the national governments should do a lot more work in order to explain how Europe functions, who takes the decisions, and what Europe does for the citizens.
Bence ulusal hükümetler Avrupa'nın işleyişini, kararları kimin verdiğini, Avrupa'nın vatandaşları için ne yaptığını açıklamak için daha çok çalışmalı.
I think Mark's gonna cut in here actually with another question.
Sanırım Mark'ın elinde bir soru var, öyle mi Mark?
Is that right, Mark?
Yes, I've got a, another question for you here, and this, uh, this was received yesterday on Twitter by a user going by the pseudonym V twenty-three I D.
Evet, sizin için bir sorum daha var. Bu soru Twitter'daki takipçilerimizden dün bize ulaştı. Soru şöyle.
She asks, what do you make of Osborne's Europe's reform speech?
Osborne'un reform konuşması hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu biraz daha konuya uyarlamak gerekirse Osborne, Avrupa'nın önünde basit bir seçim olduğunu, seçeneklerin de reform ya da reddediş olduğunu söyledi.
And just to put, uh, that in a little bit of context, that's the British Chancellor George Osborne, who said that there's a simple choice for Europe, reform or decline. Missus Reding, do you agree with that assessment?
Siz buna katılıyor musunuz Sayın Reding?
Well, I agree with the assessment that uh, if you do not advance, you go back.
Ben eğer ilerlemezseniz gerilersiniz lafına inanıyorum. Bu sizin sürekli reform yapmanız gerektiği anlamına geliyor.
That means you have always to reform. And uh, that is what we are doing.
Biz gün ve gün bunu yapmaya, reform gerçekleştirmeye, problemlere çözüm bulmaya çalışıyoruz.
Day per day per day per day, we try to reform. We try to find answers to problems.
Yani bu siyaset için normal bir durum.
So that in politics is a normal thing.
So, so what do you think then when we see people on the kind of the more radical side of politics, and we know that Eurosceptics, well, we, at the moment, Eurosceptics are expected to make big gains in the elections in May.
Peki siyasetin daha radikal saflarındaki insanları görünce ne düşünüyorsunuz? Ve biliyoruz ki Avrupa karşıtları Mayıs'taki seçimlerde büyük kazanımlar elde edecek. Ulusal Cephe lideri Marine Le Pen gibi isimler Avrupa'yı parçalamak istediğini söylüyor.
People like Marine Le Pen, the French National Front leader, who says that her intention is to dismantle Europe.
Well, um, that is interesting to listen, but I hear a huge majority of European leaders who have as an intention to reform Europe, to make Europe stronger, to make Europe capable to speak with one voice.
Ee, bunu duymak enteresan. Çünkü ben Avrupa Birliği liderlerinin büyük bir çoğunluğundan Avrupa'da reform yapmak, Avrupa'yı daha güçlendirmek, Avrupa'yı tek bir ses olarak konuşur hale getirmek istediklerini görüyorum.
And you see, in democracy, it is the majority decides.
Görüyorsunuz, demokrasilerde çoğunluk karar veriyor.
Yes, but there is a growing minority, as you are aware, and it's also in mainstream, as Mark said, it's the, you know, the British government who would like to see reforms which you might find unpalatable politically.
Evet, ancak sizin de fark ettiğiniz üzere büyüyen bir azınlık da var. Ve Mark'ın da dediği gibi İngiliz hükümeti reform yapmak istiyor ancak siz bunu siyasi açıdan nahoş buluyorsunuz.
But for example, with freedom of movement, for example, the, the British Prime Minister, who has suggested that he would use his veto on European Union enlargement to stop, to halt freedom of movement in Europe, or to curb it at least.
Mesela dolaşım özgürlüğü. İngiltere Başbakanı dolaşım özgürlüğünü kısıtlamak için Avrupa Birliği'nin genişlemesini veto edebileceğini söyledi. Buna tepkiniz nasıl?
What's your reaction to that?
Well, let's go back to base.
İşin esasına inecek olursak dolaşım özgürlüğü en çok sevilen özgürlüklerden biri oldu.
The freedom of movement is one of the most cherished freedoms of the European
Not by everybody at the
Şu zamanda
citizens.
moment.
herkes için değil.
And yesterday, not later than yesterday, there was a huge debate on the freedom of movement in the European Parliament.
Daha geçenlerde Avrupa Parlamentosu'nda dolaşım özgürlüğü ile ilgili büyük bir tartışma vardı. Büyük bir çoğunluk dolaşım özgürlüğünün korunması gerektiği konusunda ısrarcı.
And there was a cross-party alliance, a huge majority of people who said, go for it, protect the freedom of movement.
Tıpkı bütün vatandaşların dediği gibi bütün özgürlükler birer haktır ve zorunluluktur.
And that is also what the citizens say, that like all freedom, there are the rights and there are the obligations. There is a freedom to move wherever you want in order to work, in order to study, in order to make holidays.
Çalışmak amacıyla, eğitim amacıyla, tatil amacıyla istediğiniz yere dolaşım hakkınız var. Fakat sosyal güvenliği ihlal hakkınız yok.
But there is not a freedom to move into social security and to uh, take advantage of these in an illegal way.
Bu yasa dışı faaliyetlerden çıkar sağlama hakkınız yok. Bu konuda kesin ve bağlayıcı kurallar var.
There the rules are clear and member states can fix it.
Mesela Belçika örneğini ele alalım.
Now let, let's take the example here of this country where we are now, of Belgium.
I have to ask you to keep it brief, yeah.
Ee, kısa tutarsanız sevinirim.
Yeah, Belgium has last year put out five thousand five hundred European citizens because they were misusing their freedom to move.
Belçika geçtiğimiz sene beş bin beş yüz Avrupa Birliği vatandaşını sınır dışı etti. Çünkü onlar dolaşım hakkını kötüye kullanıyordu.
Most of them were French and from the Netherlands.
Çoğu Fransa ve Hollanda'dandı.
So you see, it is very much possible that a member state goes for this, uh, fights the abuse, but the right, the freedom has to stay.
Yani gördüğünüz gibi bir üye ülke böyle bir şey yapabilir ve bu hakların suistimaline karşı savaşabilir. Özgürlüklerse daima korunmalı.
We've been looking at the future of Europe, but what about your future?
Avrupa'nın geleceği hakkında konuşuyoruz.
At one point you were touted a lot as a possible European Commission president.
Peki sizin geleceğiniz? Avrupa Komisyonu Başkanlığı için düşünülen adaylar arasında sizin de adınız var.
I have to ask you to be very brief here, but if you're asked, would you rise to the challenge?
Size bu soruyu yöneltmek isterim. Zaten soruldu da. Bu mücadeleyi göze alır mısınız?
Well, you always rise to the challenge when you are asked to take responsibility.
Eğer sizden böyle bir şey isteniyorsa her zaman bunu göze almanız lazım.
I am now uh, rising to the challenge already three times as member of the European Commission.
Ben zaten Avrupa Komisyonu üyesi olarak üçüncü kez bu ipi göğüslüyorum.
Uh, I have been to European elections five times because I do also believe that when you are a member of a government or when you want to become member of a government, you should also go for elections in order to get the approval of the citizens.
Beş kere seçimlerde bulundum. Çünkü şuna inanıyorum ki eğer hükümet üyesiyseniz ya da olmak istiyorsanız seçimlere girmeli ve vatandaşların oyunu almalısınız. Yani sorunuza gelince, eğer partim benden böyle bir şey isterse tabii ki seçimlerde mücadele ederim.
So also if my party asks me to go to again to European election, I will fight an election campaign.
Viviane Reding, many thanks for joining us on the Global Conversation.
Viviane Reding, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.